Merhaba arkadaşlar, bugün KitPvP oynuyoruz. Pixel.insta.net'te. Ben bayağı bir oynamıştım. 15 level'ım. Amaç arkadaşlar kit alıp adamları öldürmek, yani çok basit bir şey. Biraz laglı server. Gerçekten güzel server ama lag biraz fazla. Ve hileler biraz fazla arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Öldüm galiba. <clears throat> Bir dakika. Az sonra bakacağım. Bir dakika arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Sıkıyorlar arkacılar. Yes, aldım. Çok proyum. <laughs> Bu arada başka program kullanıyorum. Onu videonun başında görmüşsünüzdür. Onun böyle herhangi bir tuşu yok. Vardı herhalde ya, ben hatırlamıyorum. Ha, vardı vardı evet. Daha yeni indirdim bir arkadaşın tavsiyesiyle. İndirdim onu. Bu server gerçekten harika. Hub server. Ben Doğucan adlı bir adam var ya, işte onun hile olduğunu düşünüyorum. Vallahi hile ya. Bana öyle geliyor. Bir 15 dakika falan oynarım arkadaşlar. Sonra ya öf, öldüremedim.
Atla atla atla. Bak şu adam işte. Neyse. Salla gitsin. Video dışında. Videoda kendimi tutmalıyım. Yes. Şimdi ben arkacı oldum. Aa. Anne arkadan arkadan. Lan laktan laktan ya abi laktan öldüm. Jacuzzi mi? Ha. Jacuzzi'yi gönlüm zannettim. Jacuzzi de bu arada serverın kurucusu. Onu da söyleyeyim yani. Bu server bilmeyen de olabilir yani. Normal bir şey çünkü Minecraft bence önceden Java hatası veriyordu. Hiç video çekemiyordum gerçekten. Hani önceki videolarıma bakarsanız Happy Wheels çekerken demiştim hatta bir videoda. Java falan filan bozuk diye. Onu hallettim işte. Nasıl hallettiğimi ben de hatırlamıyorum arkadaşlar. Böyle yani ben bir şekilde hallettim. Ama gerçekten nasıl hallettiğimi unuttum ya. Savaşta olduğum için kaçamazsın korkak. Artık savaş bitti. Ya burada da olmak istemiyorum. Burada çok adam oluyor. Adamlardan korkuyorum. VIP'lere bence burada VIP alınmalı ama bende para olmadığı için hiçbir şey alamıyorum. Fakirlik. Anlatıyor ki adam. Abi ya. Göremedim ki adamın nereden attığını. Bu arada banka sistemi arkadaşlar, onu da bir tanıtayım. Bir dakika, video ilerliyor mu? Heh, tamam neyse. Banka sistemi buradan oyunda kaldığın süre para alırsın. Ben bir 15 dakika oynayacağım. Sonra en sonunda bankaya gidip videoyu bitireceğim arkadaşlar. <sighs> Kanalda video olmadığı için de böyle şeyler çekiyorum. Mesela Survival gelecek. Ah ah. Ay laptop ağzını öpeyim ağzına. İkide bir şu oluyor ya. Çok sinir oluyorum. Bakalım hatırlarsam videoyu tuşla kapatacağım. İnşallah sınırsız çeker yani. Nasıl olsa YouTube'a sınırsız atıyorum. Onu da ayarladım. Tabi abiniz. <laughs> Sen kime ok atıyorsun? Aklın mı var lan senin? Aklın mı var lan buraya geliyorsun? Ha? Oğlum sen abine dalmaya mı? Annem, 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 anne, annem. Oy, oy. İşte. İşte. Abi ya. Vallahi izleyeyim ya. Bu arada bir arkadaşın tavsiyesiyle bu video programını kullanıyorum. Ben demiştim hani sınırsız. İnşallah bunda da ses sorunu olmaz. Ay. Kaçıyorum şu an. Kaçma keyfi. Bu map'in yani tanıtımı nasıl arkadaşlar onu da anlatayım. 4 mevsim gibi. <laughs> 4 mevsim gibi arkadaşlar. Bura yaz galiba. Bilmiyorum. Yaz galiba. Bilmiyorum ben de. Orası kar. Bura ilkbahar. Oraya yaz galiba lan. Bilmiyorum. Oraya mı yaz? Mevsim mi lan bu? <laughs> Onu anlayamadım ben. Niye kaçıyorum ya? Uf, video şey oluyor, kötü oluyor. Kill 70, Deat 79 sağda görüyorsunuz. Allah Ekber. Uf. Hadi. Uf, azıcık daha, azıcık daha, azıcık daha. Seni dövmeye geldim. Vurdum, çok proyum ama adam AFK'ydı. Ya 4 dakikalık video yükledim. Acayip kastı ya. Vallahi kütüphane Nuclear Craft var ya arkadaşlar, serverimizin tanıtımı. O şu an açık değil o server'ı. Onunla ilgili böyle bir şeyler birkaç video çekerim. Arkadan vurdu, arkadan vurdu. Abi ya. Neden? Neden?
Aha adam üstünü giymeden gitti. Aa, hiç pro değilim. Biz fakirik. Premiumumuz da yok. Bir premium olsaydı ya. Şöyle MCSG'de video çekerdim. Ha, bu arada bazıları gerçekten Minecraft oynamıyor. Onlara ben de üzülüyorum. Çünkü onu ben de yaşadım. Biz adaşız ya. Vallahi biz adaşız abi. Ok atıyor. Bak şu hocam var ya, hiç öldüremedim onu ya. Ha, öldü.
Yoğurt almaya gidiyordum. Diyecek ki sabah beni gidecek. Diyecek sabah beni gidecek.
Onun için bir sürü şey çıkartırsın. Bir sürü şey çıkartırsın.
Uf, çok proyum çok. Hangi orospu atıyor lan oku oku. Git lan buradan.
Ekmek alınacak mı?
Şöyle bir zikzak çizelim. Bak. <laughs> Çok proyum. Kaç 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 kaç. Adamlara bak. Aaaa, arkadan vurdu. Ben mi proyum yoksa onlar mı ezik? Anlayamadım. <gasps> Abi. Burada mı bitirsek ya? Yok, biraz daha oynayayım, eğlendim. Az sonra zaten yemek yiyeceğim. İbne beni öldürmeye çalışırsın değil mi? Siktir oradan. Multiplayer'da çekebiliriz arkadaşlar, onu söylemek istiyorum. Özellikle Atakan'la, hani Nuclear Craft server tanıtımında vardı ya arkadaşlar. Uf, <laughs> çok proyum, çok proyum, çok proyum. Lan ilk önce ben öldürdüm. Heh, ilk önce ben öldürmüşüm. Bir 3 el daha atalım bak, son 3 el. Video uzun olmasını istiyorum. Ama renderlamak zor. Arkadan vurdum. Aldım kaçtım. Ya gece hiç sevmiyorum ya. Shader'da var ya bende. Shader kullanmıyorum. Yok lan, shader yok bunda. 1.5.2'de yok. 1.7.5'te ya, 1.5.2 ne? Konuşamadım. Ellerim titriyor. Çok mu proyum? Gel lan, gel gel.
Lan. Bir ok atıyor. Ok atıyor biri. Allah çarpsın ok atıyor. Videodayız. Videodayız arkadaşlar. Ünlü oldunuz. Diğerleri de ünlü oldu. El sallayın buradan. Ah! Ama güzel öldürdüm ha. Güzel kapıştık o adamla. Bir el. Yok lan. Daha kaç el var? İki el var evet. İki el. Bu 84 kill, 83 death. Aldım. Sizi de alırım ben ya. Ya çok mu proyum? Çok mu proyum? Lan sevindim. Seviniyor pampa. Bir de laptopla oynamasam. Uç. Ah! Küfür ettirecek bana. Şunu da yaz. Ah! Aa, dur dur. Oradaki adamı alayım ben. Çok proyum la. Çok mu proyum? Sevindim. Biliyorum ben o duyguyu. Ha amına. Allah Allah korktum. Allah çarpsın korktum lan. Yemin ediyorum korktum. Hangi o çok attı lan bana? Allah! Ha, son bir. Son bir, bundan sonra yani videonun şeyini de öğrenmiş oluruz arkadaşlar. Vaktine. Ya bunun başına intro koyacağım da. Ha amına. Espri yaptım.
Neyse arkadaşlar. Şu bankaya da gidelim. Bir videonun vaktine bakalım banka sayesinde. 19 dakika. 30 lira. Yok ben biraz daha oynayacağım. Bana ne? Çok az. 25 dakika, 26 dakika olsun yeter benim için. Aman item almadım. Ağzıma sıçsınlar. Item'a gerek yok ki. Düzeldim. Itemsız da yenerim lan seni. Vallahi item almadan gittik la. Acıkırım lan ben. Ne? Ya bana ne ya. Üf, aman. Biz oyunumuza bakarız kardeş. Ben ama item almamıştım bir de arkadaşlar, onu düşünün yani. O yüzden. Ama gerçekten çok mu proyum? Soruyorum şunu ikide bir. Ve nah prosun diyeceksiniz. Kapı olacak bana da. Üzüleceğim ben de. Ama bak iki kişilerdi. Şimdi orada bir şey yapamazdım, iki kişilerdi. Hadi arkadaşlar atlayalım. Hilo çüş çüş çüş. Video inşallah boşuna gitmemiştir. Arkacı arkacı arkacı. Abi iki kişilerdi ya. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu videonun başına introyu koyacağım da. Bir de kaç dakikalık olur la? 40 dakikalık video çeksem başına intro koysam biraz uzun olmaz mı beyler? Camtasia Studio 8'de mi şey yapsam? Kaç kaç kaç. İki kişiler bak onlar.
Lan tek vuruşta gittim. Hem de kıza. Oo, rezil oldum. Bir dakika beyler. O bak arkadan da aldı bak. Arkacı. Abi neden arkacılar ya? Ben onu anlamıyorum. Tabi ara sıra ben de arkacı oluyorum. O da bir yani şeylik. Lan Ece. Ece mi? Lan adamdan kaç adamdan. Ula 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 ula. Hiç pro değilim. Abi ya. Üf. Öf. Ece Beycan. Oğlum bu premium lan. Öyle Ece Beycan diye bir şey mi olur? Sikim mi olur amına koyayım? Bazı orospular var bu hayatta. Bak şu. Bu arada multiplayer sunucularımız açılacak. Piramide hülo, piramide hülo, küş küş. Ha, bu arada şu an nükleer craft serverımız kapalıdır arkadaşlar. Aylık bakımı daha bitmedi. Aylık bakımı şu an yarıda. Abi ya.
Ben video dışında şey yapacağım da Enes olsaydı onunla çekseydi daha iyi olurdu. Az sonra yemeğe gideceğim ve video bitecek arkadaşlar. Bunu da söylemek isterim. Arkacı Fadime. Lan. Ah, sıkıldım. Neyse arkadaşlar, şu bankaya gidip videonun dakikasını da öğreneyim. 6 dakika 19, 6 daha 25. Tam 25 dakika olmuş arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada oradaki şeye basmadan tuşla bitireceğim. Kendinize iyi bakın.